Merhaba arkadaşlar, tekrar bugünkü konumuz beyin temelli öğrenme ve kuantum öğrenme. Genelde sorularda öğrencilerimizin, arkadaşlarımızın karıştırmış olduğu iki konu. Beyin temelli öğrenmede önemli olan nedir? Beyin temelli öğrenmede beynin öğrenme üzerindeki etkisi. Beynin öğrenme üzerindeki etkisi. Kuantum öğrenmedeki özellik nedir? Anahtar kelime nedir? Kuantum öğrenmedeki anahtar kelime beynin kontrol altına alınması. Bakın arkadaşlar, beyin temelli öğrenmede beynin öğrenme etkisine vurgu yapılırken, bilimsel araştırmalar bu noktada değerlendirilirken, kuantum öğrenmede daha çok beynin kontrol altına alınmasına yönelik çalışmalar gerçekleştirilir. Şimdi beyin temelli öğrenmeyle başlayalım. Biraz sonra o aradaki farka tekrar vurgu yapacağım. Beyin temelli öğrenme, Kane ve Kane dediğimiz iki arkadaşımız tarafından ortaya konulmuş bir model. Beyin temelli öğrenmede hareket ve oyun, buluş, buluşurlu öğrenme, öğrencinin etkin olması, öğrencinin keşfetmesi, öğrencilerin birlikte çalışması, işbirliği, ikili ve grup çalışmaları çok önemli bir yer tutar. Beyin temelli öğrenmede kullanılan yöntem ve teknikler, stratejiler daha çok hareket ve oyun çalışmaları, buluş, işbirliği, ikili ve grup çalışmaları ön plana çıkıyor beyin temelli öğrenmede kullanılan yöntem ve teknikler olarak. Ve değerlendirme yine çok önemli bir yer tutar beyin temelli öğrenmede ve iki türlü değerlendirmeye ağırlık verilir. Öğrenen değerlendirmesi ve öğretmen değerlendirmesi. Bu öğrenen değerlendirmesi özellikle öz değerlendirme süreciyle gerçekleştirilmektedir. Ve beyin temelli öğrenmede dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar vardır. Dikkat edilmesi gereken bazı noktalar, bazı unsurlar vardır. Bunlar teklik, biriciklik, her beyin tektir, her beyin benzersizdir ve bireyler kişiden kişiye değişir. Aynı ellerimizdeki parmak izleri gibi beynimizde yine aynı şekilde herkeste değişiklik gösterir. Değerlendirme önemli bir yer tutar demiştim. Duygular yine öğrenmede çok önemli bir yer tutar. Anlam çok önemli bir yer tutar. Anlam dediğimiz şey nedir? Öğrencinin işine yarayan konular olması demektir. Anlamlılık, öğrencinin ihtiyacını karşılıyor olması demektir. Çoklu yol öğrenmede yine çok önemli bir yer tutar ve çok çeşitli yöntem, teknik kullanmaya özen göstermemiz gerekiyor. Beyin beden birlikteliği yine diğer dikkat edilmesi gereken bir nokta ki hareket ve oyun çalışmalarına neden ağırlık verdiğini buradan da görebiliriz. Bellek süreçleri yine öğrenmede çok önemli bir yer tutar.
Beslenme ki öğrenme fizyolojiyle ilişkilidir. Beyin temelli öğrenmenin ilkeleri içerisinde yer alıyor. Açlık, susuzluk öğrenmede önemli bir belirleyicidir. Ve döngü ve ritim, yine burada harekete vurgu yapılıyor. Ve korkularla baş etme, az sonra ilkelerde de vurgulayacağız zaten. Beyin temelli öğrenmede öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. Ve beyin temelli öğrenmenin ilkelerine bakacak olursak, beyin paralel bir işlemcidir. Yani aynı anda birçok işi yapabilme kapasitesine sahiptir. Beyin paralel bir işlemcidir. Bu ne anlama geliyor? Aynı anda birçok işi yapabilir anlamına geliyor. Öğrenmede tüm fizyolojiyle ilişkilidir. Yani açlık, susuzluk, yorgunluk, dinginlik, bıkkınlık. Bakın, öğrenme tüm fizyolojiyle ilişkilidir. Yorgunluk, bıkkınlık, dinginlik, bunlar öğrenmede önemli yer tutan faktörlerdir. Anlam araştırma doğuştandır. Anlamı araştırma doğuştandır demek ne demek? İşimize yarayanları doğuştan arama eğilimindeyiz. Öğrencilere verdiğimiz konular onların günlük hayatta ihtiyacını karşılayan, işine yarayan konular olması gerekir anlamına gelir. Ve anlam araştırmada örüntüler önemli bir yer tutar. Anlamı araştırmada örüntüler önemlidir. Biz işimize yarayanları zihnimizde örgütleme eğilimindeyiz. Elde etmek istediklerimizi, yapmak istediklerimizin hep zihnimizde bir haritasını oluştururuz ve belli süreçler doğrultusunda pekiştirildikçe o haritalar doğrultusunda hareket ederiz. Ve anlamı oluşturmada duygular çok önemli bir yer tutar. Anlamı oluşturmada, örüntülemede, örgütlemede, bilişsel harita oluşturmada bizim duygularımız çok önemli bir yer tutar. Hoşumuza gidenlerle ilgili örgütsel yapılarımız, örüntülemelerimiz çok daha sağlam bir şekilde, o haritalar çok daha sağlam bir şekilde oluşur. Öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. Onun için öğrenciyi ne yapmamız gerekiyor? Pekiştirmemiz, güdülememiz gerekiyor. Diğer bir özellik, beyin parça ve bütünü eş zamanlı olarak işler. Parça ve bütünü eş zamanlı olarak işler. Burada da Gestaltçı yaklaşımın özelliğine vurgu yapıyor bir nevi. Bütün parçalardan bağımsız değildir. Ve beyin hem odaklaşmış dikkati hem de çevresel algıyı içerir. Yani biz hem dikkat ettiklerimizi öğreniriz hem de dikkat etmediklerimizi öğreniriz. Bakın, hem dikkat ettiklerimizi hem de dikkat etmediklerimizi öğreniriz. Burada da gizli öğrenmeyi görebilirsiniz. Öğrenme hem bilinçli süreçler içerir hem de bilinç dışı süreçler içerir. Öğrenme hem bilinçli süreçleri hem de bilinç dışı süreçleri içerir. Her beyin tektir. Bireysel farklılıklara vurgu yapıyor. Her beyin benzersizdir.
İki tür bellek vardır. İki tür bellek vardır. Uzamsal bellek ve mekanik bellek. Uzamsal bellek dediğimiz şeyler daha kalıcı öğrenmelerin kodlandığı belleğimizdir. Ama mekanik bellek dediğimiz ezberleyerek oluşturduğumuz bellektir. 3 kere 3 kaç yapar dediğimde 9 diyorsa öğrenci, bu öğrencinin mekanik belleğini kodlamış olduğu bir özelliktir. Şimdi gelelim kuantum öğrenme modeline. Daha önce söylemiştim. Beyin temelli öğrenmede önemli olan beynin öğrenme üzerindeki etkisiydi. Burada beynin kontrol altına alınması önemlidir. Ve birinci özelliğimiz kuantum öğrenme için doğal ve toplumsal olguların bir tek nedeni değil, pek çok nedeni vardır. Bakın, doğal ve toplumsal olguların, olgu dediğimiz gerçektir, somut olandır. Bakın, gerçek olan, somut olan, süreğen olan demektir aynı zamanda. Ve bu olguların, bu yaşanan gerçek olayların, somut olguların, doğal olaylarının tek bir nedeni değil, pek çok nedeni vardır. Sürekli değişme vardır. Bakın, sürekli değişme söz konusudur. Böyle olunca %100 bir doğrudan kesinlikle ne yapılamaz? Söz edilemez. Bakın, yaşananların tek bir nedeni değil, birden çok nedeni vardır. Onun için yaşananlar için kesinlikle %100 doğru bir bilgi vardır diyemeyiz. Bu bilgiler her zaman değişir ve bu belirsizlik ilkesidir. Bakın, belirsizlik ilkesi, belirsizlik kelimesi sorularda kuantum öğrenme için bir anahtar kelimedir. Neymiş belirsizlik ilkesi? Her şey değişir, bilgiler %100 doğru olamaz. Bu belirsizlik ilkesidir. Her olgu için aynı yöntem uygulanamaz, birden fazla yöntem vardır. Bakın, her olgu için, her somut gerçek için, bunları öğrenmek için tek bir yöntem kullanılamaz, birden fazla yöntem vardır. Onun için eğitimde de biz niye dikkat etmemiz gerekiyor? Bireysel farklılıklara hitap edebilmek için çok çeşitli yöntem, teknik kullanmamız gerekiyor. Ve olgular arasında neden-sonuç ilişkisi kesin ve değişmez değildir. Olgular arasında, gerçek somut olgular, olaylar arasında kesin ve değişmez ilişkiler yoktur. İlişkilerde mutlaka ne vardır? Karşılıklı nedensellik vardır. Bakın, karşılıklı nedensellik kelimesi yine kuantum öğrenmenin belirsizlik ilkesinde olduğu gibi bir anahtar kelimesidir. Ve diğer bir özellik, her şey birbirleriyle ilişkilidir. Bakın, bu hayattaki gerçekleşen tüm olaylar arasında, durumlar arasında bir ilişki söz konusudur. Biz buna ne diyoruz? Karşılıklı belirleyicilik diyoruz. Yine yöntem teknikte karşılıklı belirleyicilik, aynı belirsizlik ilkesinde olduğu gibi, holistik düşünmede olduğu gibi bir anahtar kelimedir. Neymiş o anahtar kelime? Tekrar ediyorum. Karşılıklı belirleyicilik. Ve aynı zamanda arkadaşlar her şeyin birbirleriyle ilişkili olması.
Bir şeyin varlığı onun tüm çevresine bağlıdır. Bakın, bir şeyin var olması onun tüm çevresine bağlıdır. Bu da bağlamsallık olarak adlandırılır. Bir şeyin varlığı onun tüm çevresine bağlıdır, bağlamsallık. Bağlamsallık kelimesi de yine kuantum öğrenme için bir anahtar kelimedir. Bakın, bağlamsallık, her şeyin birbiriyle ilişkili olması, holistik düşünme, kesin ve değişmez durumlar yoktur. İlişkilerde karşılıklı nedensellik, bakın karşılıklı nedensellik bir anahtar kelimedir. Aynı şekilde belirsizlik ilkesi bir anahtar kelimedir. Yanlışları eleye eleye doğruyu bulabiliriz. Doğruyu bulduğumuzda hiçbir şekilde emin de olamayız. Bakın, yanlışları eleye eleye doğruları bulabiliriz ama hiçbir şekilde de o bulduğumuz şeyin doğruluğundan emin olamayız. Onun için bilimde kuşkuculuk vardır. Septisizm derler arkadaşlar buna. Onun için bilimde kuşkuculuk vardır. Olasılıklar bilinebilir. Ancak kesin sonuçlar kestirilemez. Bakın, olasılıklar bilinebilir. Bir şeye etki eden faktörler, olabilecek faktörleri bilebiliriz. Ama kesin sonuçlar, o olasılıklar sonucu ortaya çıkacak olan sonuçları ne yapamayız? Kestiremeyiz. Ve buna biz ne diyoruz? Olasılıklı düşünme diyoruz. O zaman tekrar ediyorum. Kuantum öğrenme anahtar kelimeleri nelermiş? Olasılıklı düşünme, bağlamsallık, holistik düşünme, karşılıklı belirleyicilik ve belirsizlik ilkesi kuantum öğrenmenin anahtar kelimeleri içinde yer alıyor. Dersin başında söylemiştim. Ne demiştik? Beyin temelli öğrenme, beynin öğrenme üzerindeki etkisine vurgu yaparken kuantum öğrenmede önemli olan beynin kontrol altına alınmasıdır. Ve beyni kontrol altına almak için de eğitim öğretimde bazı çalışmalar yapıyoruz. Nedir bu çalışmalar? Hafıza geliştirme teknikleri. Mesela bu NLP kursları vardır, mental aritmetik kursları. Orada yapılan hafızayı etkili kullanmaya yönelik çalışmalar var mesela. Orada olduğu gibi. Hızlı okuma etkinlikleri, etkili not tutma ve yazma becerileri, sembolleştirme çalışmaları, bilgiyi zihninde tutabilmek için sembolleştirme çalışmaları bizim beyni kontrol altına almak için yapmamız gereken faaliyetlerdir. Ve arkadaşlar şu kısım sorularda hep vurgulanır, piyasadaki sorularda da vurgulanır. Çıkmış sınav sorusunda da vurgulanmıştı. Şu anahtar kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Beyni kontrol altına almak için hafıza geliştirme çalışmalarından, hızlı okuma çalışmalarından, etkili not tutma çalışmalarından, sembolleştirme kapasitelerinden yararlanılmaktadır. Ve özellikle zihni kontrol altına almak, aynı zamanda etkili not tutmak için zihin haritaları çok önemli bir yer tutar kuantum öğrenmede. Zihin haritaları bireyin görsel bir şekilde yaratıcılığını ortaya koyduğu, bakın yaratıcılığını ortaya koyduğu öznel haritalandırma çalışmalarıdır.
Kavram haritaları da yine etkili not tutmada, zihni geliştirmede çok önemli bir yer tutar kuantum öğrenme açısından baktığımızda. Çünkü bizler kuantum kavram haritasında yine bu beyindeki bilgileri, daha doğrusu bilgileri zihnimizde daha kalıcı bir şekilde öğrenebilmek için de ne yapıyoruz? Kuantum öğrenmeyi kullanıyoruz. Evet, bugünkü modellerimiz olan kuantum öğrenme ile ilgili son olarak şunu söyleyelim. Kuantum öğrenme çoklu zekadan, yaratıcı düşünmeden, bakın çoklu zekadan, yaratıcı düşünmeden, NLP'den, nörolinguistik program, bu hafıza geliştirmeye yönelik çalışmalar yani. Artı beyin temelli öğrenmeden etkilenen bir yaklaşımdır. Evet, bugünkü modellerimizde arkadaşlar bunlar. Sonraki modelimizde yine görüşmek üzere. Evet, beyin temelli öğrenme ve kuantum öğrenmeden sonra sıra geldi temel öğretim modeline, Glasser'in temel öğretim modeline. Glasser'in temel öğretim modeli dört temel ögeden oluşuyor. Bunlardan birincisi öğretim hedefleri. Hedefler modelin en temel ögesidir ve hedefler belirlenirken iş analizinden yararlanılır. Hedefler belirlenirken iş analizinden yararlanılır. İş analizi bir davranışı etkin olarak yapabilen öğrenciyle yapamayan öğrenciyi ayırt eden kritik davranışlardır. İş analizi bir davranışı etkin olarak yapabilen öğrenci ile yapamayan öğrenciyi ayırt eden kritik davranışlardır. Hedefleri belirlerken dikkat etmemiz gereken nokta öğrencilerin o davranışı yapıp yapamayacağına yönelik bir analiz gerçekleştirmemizdir. İkincisi giriş davranışlarıdır. Giriş davranışları dediğimiz şey cinsiyete varana kadar öğrenciler arasındaki farklılıkların, bireysel farklılıkların dikkate alınmasıdır. Bakın dikkat ediyorum. Cinsiyete varana kadar öğrenciler arasındaki bireysel farklılıklara ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor. Ve diğer öge öğretim işlemleridir. Öğretim işlemleri dediğimiz şey öge özellikle bilgi işleme kuramının sayıntıları doğrultusunda oluşturulmaktadır. Dışsal pekiştireçlerden çok içsel pekiştireçler çok önemli bir yer tutar. Öğretim işlemleri dediğimiz program geliştirmenin ögelerinden hedef, içerik, eğitim durumları ve değerlendirme dediğimiz dört temel ögeden eğitim durumları kısmına karşılık gelir. Öğretim işlemleri dediğimizde öğrenciye uygun yöntem, teknik, strateji kullanılmasıdır. Öğrenciye uygun yöntem, teknik, strateji, araç gereç, materyal kullanmaya yönelik faaliyetlerin planlanmasıdır öğretim işlemleri. Ve diğer bir öge değerlendirme. Değerlendirme dediğimiz süreçte ise gerek norma, gerekse ölçüte dayalı süreçlerle öğrencinin neyi, ne kadar, nasıl öğrendiğini ortaya koyabiliyoruz. Değerlendirme süreciyle öğrencinin neyi, ne kadar, nasıl öğrendiğini ortaya koyabiliyoruz. Dönüş süreciyle de tüm bir ögenin ne yapıyoruz? Daha önceki ögelerini değerlendiriyoruz. Bakın Değerlendirme süreciyle öğrencinin o konuyla ilgili neyi öğrenip neyi öğrenmediğini belirliyoruz. Dönüş süreciyle de tüm bir modelin ögelerini değerlendiriyoruz. Nerede eksik varsa gidiyoruz, o ögedeki eksiklikleri belirleyip onları gidermeye yönelik faaliyet yapıyoruz. Şimdi gelelim anahtar kelimelerimize, özellikle sorularda göreceksiniz bunu. Öğrenmeyi etkileyen faktörler vardır Glasser'e göre. Bunlar 5 tanedir arkadaşlar. Güç, özgürlük, eğlence, sevgi ve fizyolojik ihtiyaçlar. Bakın fizyolojik ihtiyaçlar, sevgi, eğlence, özgürlük, güç, bunlar öğrenmeyi etkileyen faktörler olarak belirlenmiştir. Kim tarafından? Glasser, yani temel öğretim modelinin temsilcisi Glasser tarafından belirlenmiştir. Güç, özgürlük, eğlence, sevgi, fizyolojik ihtiyaçlar paragraf içerisinde bu ifadeleri görürseniz aklınıza hemen temel öğretim modeli Glasser gelsin. Sıra geldi etkili öğretim modeline. Slavin'in etkili öğretim modeli. Carroll'ın okulda öğrenme modelinden etkilenmiş bir arkadaşımızdır kendisi ve modelin 4 tane temel ögesi vardır. Öğretimin niteliği, öğretim düzeyine uygun hale getirme, teşvik edicilik ve zaman. Öğretimin niteliği. Nitelikli bir eğitimin en önemli göstergesi dersin öğrenci için anlamlı olmasıdır. Bakın nitelikli bir eğitimin en önemli göstergesi dersin öğrenci için anlamlı olmasıdır. Anlamlılığın en önemli ölçütü ise işlenen konuların günlük hayatta öğrencilerin işine yaramasıdır. Bakın hayatilik ilkesi. Daha önce ilkelerde söylemiştim ben size. Hayatilik ilkesinin diğer bir adı anlamlılıktır. ÖSYM bunu bu şekilde sormuş olduğu soruda verdi. Hayatilik ilkesini koymadı, anlamlılık kelimesini koydu. O zaman nitelikli bir eğitimin önemli göstergesi neymiş? İşlenen konuların günlük hayatta öğrencilerin işine yaramasıymış. Aynı zamanda dersi anlamlı hale getirmek için, bakın dersi anlamlı kılmak için ne yapmamız gerekiyor? İşine yarar olmasının dışında dersi sırayla organize bir şekilde sunmamız gerekiyor. Dersi sırayla organize bir şekilde sunmamız gerekiyor. Ayrıca ders boyunca dönüp düzeltme faaliyetlerine yoğun bir şekilde yer vermemiz gerekiyor. Ders boyunca dönüp düzeltme çalışmalarına yoğun bir şekilde yer vermemiz gerekiyor. Önceki bilgilerle yeni bilgiler arasında ilişki kurmamız gerekiyor. Önceki bilgilerle yeni bilgiler arasında ilişki kurmamız gerekiyor. Ve diğer bir özellik dersi somut ve canlı hale getirmemiz gerekiyor. Dersi somut ve canlı hale getirmemiz gerekiyor. Ve son olarak da öğrencilerin öğrenme stratejilerini kullanmalarına olanak vermemiz gerekiyor. Bakın öğrenme stratejileri, öğretim demiyorum. Öğretim stratejileri dersem sonuç, buluş, araştırma, inceleme. Ama öğrenme stratejisi dersem o zaman dikkat, tekrar, örgütleme, anlamlandırma. Yani öğrencinin öğrenmek için yapmış olduğu faaliyetlerdir. Öğrenme stratejileri dediğimiz şey.
Evet, Slavy'nin modelinin ikinci ögesi öğretim düzeyini uygun hale getirme. Öğretim düzeyini uygun hale getirmek demek, bireysel farklılıkları dikkate almak demektir. Şimdi eğitim öğretimde öğretmenlerin karşılaştığı en büyük sorun öğrenciler arasındaki farklılıklardır. Bakın, eğitim öğretimde öğretmenlerin karşılaştığı en büyük sorun öğrenciler arasındaki farklılıklardır. Aynı şekilde öğrencilerin sınıf ortamına getirdiği en büyük sorun yine bireysel farklılıklardır. O zaman eğitim öğretimdeki en önemli sorun için ne diyebiliriz biz? Bireysel farklılıklar diyebiliriz. Ve bireysel farklılıkları en aza indirmek için, yani öğrencilerin hepsinin bir konuyu öğrenebilmesi için, herkesin öğrenme faaliyetini gerçekleştirebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Çok çeşitli yöntem, teknik kullanmamız gerekiyor. Yöntem teknikte, eğitim öğretimde bireysel farkları en aza indirmek demek, herkesin bir konuyu mümkün olduğunca öğrenebilmesini sağlamak demektir arkadaşlar. Ve bunun için de ders esnasında çok çeşitli yöntem, teknik kullanacağız. Üçüncü ögesi etkili öğretim modelinin, yani Slavy'nin teşvik edicilik. Teşvik edicilik demek öğrencinin öğrenmesi için güdülenmesi demektir. Öğrenci güdülenirse, etkili bir şekilde güdülenirse öğrenebilir. Onun için de ders boyunca ne yapmamız gerekiyor? Öğrencinin dikkatini çekmeye yönelik çalışmamız gerekiyor. Bunun için de yine bol araç, gereç, materyal kullanarak öğrencinin teşvik olmasını sağlayabiliriz. Öğrencinin yine teşvik olmasını sağlamak için, güdülenmesi için ders içerisinde onun hoşuna giden, onun ihtiyacını karşılayacak faaliyetler yapmamız gerekiyor. Ve dördüncü ögesi ise arkadaşlar etkili öğretim modelinin zamandır. Zaman ikiye ayrılır. Carroll'dan etkilenmiştir demiştik Slav için. Okulda öğrenme modelinden etkilenmiştir Carroll'ın. Ve Carroll ne diyordu? Eğitim öğretimde her şeyi zaman kavramıyla ilişkilendiriyordu. Ve burada zaman kavramı aynı zamanda etkili öğretim modelinde bir ögesidir. Zamanı ikiye ayırıyoruz. Birincisi öğrencinin öğrenmesi için ihtiyaç duyduğu zaman, ki buna biz yetenek diyorduk. Öğrencinin öğrenmesi için ihtiyaç duyduğu zaman. İkincisi ise öğrencinin öğrenmesi için verilen zaman. Bu da fırsat olarak değerlendiriliyordu. Gelelim diğer bir model, bireyselleştirilmiş öğretim sistemi Keller planı. Biz Keller ne diyebiliriz genelde? Keller bir tarafa, körler bir tarafa mantığından hareketle homojen grupların oluşturularak ders işlenmesi olarak biliriz. Ne demekmiş? Küçük homojen gruplarla dersin işlenmesi. Ve Keller planının ki o modelini Keller olarak adlandırılmasını istemez. Çünkü model başarıya ulaşamazsa ne oluyor? Onun adı lekelenmiş oluyor. Halbuki başarısızlığa ulaşmasında modelin değil, uygulamadan kaynaklı sorunların sebep olduğu üzerinde durmaktadır arkadaşlar. Onun için bireyselleşmiş öğretim sistemi, kısaca BÖS dediğimiz bireyselleşmiş öğretim sistemi küçük gruplar halinde çalışmalar yapmaya dayanıyor. Ve 4 tane küçük tekniği var arkadaşlar. Dönüşümlü günlük çalışmalar. Özellikle öğrencilerin öğrenme eksikliğinin olduğu durumlarda 3-5 kişilik küçük gruplar oluşturuyorsunuz. Ve bu grupların başına konuyu bilen öğrenciler yerleştiriyorsunuz.
Ve o 3-5 kişilik gruplarda, 5 kişilik düşünün, bir tanesi konuyu bilen öğrenci. Bu 4 kişi ne yapıyor? Şu öğrenciden destek alarak öğrenmesini gerçekleştiriyor. Bunu iş birliğine dayalı öğrenme olarak düşünmeyin. Tamam mı? Öğrenciler burada birbirlerine bir şeyler öğretmiyor hepsi. Şuradaki öğrenciler yine kendisi çalışıp şu bilen öğrenciden destek alıyorlar. Neymiş dönüşümlü günlük çalışmalar? Öğrenme eksiklikleri belirleniyor ve bu gruplar oluşturuluyor. Bu grupların başına da konuyu bilen öğrenciler yerleştirilip onun rehberliğinde çalışmalar gerçekleştiriliyor. Niye dönüşümlü denmiş? Çünkü 5 kişilik bir grup oluşturdum. Şu bilen öğrenci, bunlar da o konuyu öğrenemeyen öğrenci. Bundan destek alıyorlar. Ve bu öğrenciler başka bir konuyu da öğrenememiş olabilirler. Bu sefer bu 5 kişi değişik bir grup oluşturulur. Farklı kişilerden oluşur. Bu sefer başka bir bilen öğrenci onların başına yerleştirilir. Hatta demin bu grupta bilen öğrenci rolündeki kişi bu sefer başka bir konuda ne oluyor? Bu bilmeyen öğrenci rolüne düşebiliyor. Ve planlı grup çalışmalarına gelince en basiti budur. Öğretmenin haftalık, aylık ya da dönemlik bir şekilde ya da yıllık bir şekilde hazırlamış olduğu plan program doğrultusunda küçük homojen gruplar halinde çalışma yapılıyor. Yani öğretmen bir dönem boyunca arkadaşlar ben saat 3'ten sonra ders çıkışında her hafta 2 saatlik bir çalışma yapacağım. O konunun tekrarını yahut da eksik konuları gidermek adına bu çalışmanın bir benzerini yine salı da yapacağım deyip her pazartesi salı günleri ne yapabilir? Dönem boyunca öğrencilerin eksiklerini gidermeye yönelik küçük homojen gruplarla bu çalışmayı yapabilir. Diğer bir teknik, BÖS tekniği, beceri geliştirme çalışmaları. 5 grup oluşturulur. Örnek veriyorum sadece. 5 grup kesin değildir. 5 grup oluşturulur. 5 tane. 4 grup konuyla ilgili çalışmalar yapan, eksiği olan gruplardan oluşur. 4 grup ayrı ayrı. Bir tane grup da tüm konuyu bilen öğrencilerden oluşur. Mesela şöyle düşünün. Sunuş, buluş, araştırma, inceleme konularını işlemişim ben mesela. Sunuştan bir grup oluşturmuşum öğrenemeyenlerden. Buluş öğrenemeyenlerden bir grup oluşturmuşum. Araştırma incelemeyi öğrenemeyenlerden bir grup oluşturmuşum. Bir de hem sunuşu hem de buluşu hem de araştırma incelemeyi öğrenen bir grup oluşturmuşum. İşte bu öğrenen grup, her üç stratejiyi de bilen grup, bu öğrenemeyen gruplara rehberlik yapar ve onların öğrenmesini sağlar. Düzey geliştirme çalışmaları, düzey belirleme ve geliştirme çalışmaları küçük homojen gruplar oluşturuyorsunuz. Ne doğrultusunda? Hazır buluşluklar doğrultusunda. Hazır buluşluklar doğrultusunda küçük homojen gruplar oluşturup bu doğrultuda çalışmalarımızı yapıyoruz. Özellikle İngilizce kursları level 1, level 2 şeklinde gruplandırılıyor. Öğrenciler gidiyor, bir seviye sınavı yapılıyor. Bu seviye sınavına göre öğrenciler hazır buluşluklarına göre gruplandırılıp bu doğrultuda çalışmalar yapılıp öğrencilerin eğitimi gerçekleştiriliyor. Evet, bugünkü modellerimizde bu kadar. Sonraki modellerimizde görüşmek üzere.